Dostlar, herkese yeniden selamlar. Ben Batuhan. Direkt videoya başlamak istiyorum. Hiç vakit kaybetmeden beklediğimiz altcoin rallisi, özellikle Ağustos sonu gibi beklediğim ve arkası dolu bir şekilde grafiklerle anlattığım ve şimdiki izleteceğim kesitin olduğu video bu dostlar. Hemen şöyle de tıklayıp daha fazla dediğimde 17 Haziran'da paylaştığımı da görebilirsiniz dostlar.
Altcoin
Henüz piyasada çoğu fenomenin bias'ı dahil yokken en dipten Bitcoin adına da verdiğim, paylaştığım public long işlemler, aynı şekilde birçok altcoin'de oluşan long işlemler görmüş olduğunuz gibi çok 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 güzel de fırsatlar elde ettirdi, karlar elde ettirdi ki OB'den HTF'deki aldığımız dönüş bile %27'lere vardı bile dostlar.
önümüz
Sadece Bitcoin tarafında bu dostlar. Harici zaten burger işlemimiz. Birazdan bunlara da değineceğim. Önce bir kesiti izleyelim çok kısa bir şekilde. Önümüzdeki süreçte benim artık Ağustos ayı itibariyle, Ağustos Eylül ayı itibariyle altcoin'lere sağlam bir rally'e başlayacağını düşünüyorum. Evet, buralar dip fiyat olduğundan eminim çünkü %100 mala girdim an itibariyle ve bu süreçte biliyorsunuz son 1,5 senede en az bu şekilde videoyu baştan sona bir şekilde detaylı olarak izleyebilirsiniz. Zaten birçok yaptığım public analizde de yine Twitter tarafında yazmış olduğum tweetlerde de bunları beyan ediyorum dostlar. Geçtiğimiz günlerde paylaştığım public kart ve aynı şekilde asıl yükselişleri beklediğim evre ve detaylı şekilde durdurarak okuyabilirsiniz bu kısımları. 15 Temmuz tarihi de görüyorsunuz. Paylaştığım 2024 son çeyrek, Fed faiz indirimleri, Amerikan seçimleri ve en önemlisi de bahsettiğim Powell'ın gayri safi yurt içi hasılata oranla borçlanması nedeniyle artık köşeye sıkıştığından bahsettiğim ve short videolarında da bu şekilde kripto paralarda boğa sezonu ne zaman diye detaylı olarak vurguladığım bir evreye girdik dostlar. Burada da detaylı olarak yine aynı şekilde paylaşıyorum dostlar. Şöyle hızlandırarak izleyebilirsiniz. Powell artık köşeye sıkıştı. Artık Ağustos sonu gibi Eylül ayındaki Fed faiz indirimlerinden bahsediyorum ve bu saatten sonra da piyasanın bu faiz indirimlerini fiyatlayacağından bahsediyorum. Gelelim bugünkü videomuza dostlar. Durdurarak dediğim gibi detaylı okuyabilirsiniz veya Twitter tarafından zaten açıklama kısmında tüm hesaplarımı bulabilirsiniz dostlar. Bilmiş olduğunuz gibi bir de her aldığım işlemi spot olarak trade grubuna da paylaşmaktayım. Bunlardan biri neydi dostlar? Burger'dı. Geçtiğimiz günlerde de burger paylaştığım bir işlemdi dostlar. Şu şekilde al sat coin'i ben dışarıda olduğum için %37 yaptı ancak satış yapamadığım detaylı olarak zaten burada da yazıyorum. Ben satamadım, dışarıdaydım. Entry seviyelerimiz, stop noktalarımız, kar alma noktalarımız zaten gri bölgenin entry aralığı olduğunu görürsünüz ve paylaştıktan sonra da zaten entry aralıklarında takıldı ve gün itibariyle %70 tertemiz spot bir kar elde ettik bile dostlar. Ondan önce zaten BNX işlemimiz TP oldu. Yine public olarak ve trade grubunda paylaştığım bir işlemde entry stop noktalarını, kar alma noktalarını görebilirsiniz aynı şekilde. CHZ işlemimiz aktif. Entry bölgesinden sonra henüz TP1 bile gelmedi. Yeni yeni fiyatlamaya başlıyor. Ve yine Ray'den aldığımız bir long işlem vardı. Bu da görmüş olduğunuz gibi entry aralığından sonra hedef 3'e TP3 noktasına ulaşmış Durumda dostlar. Bu tarz işlemleri benimle birlikte almak istiyorsanız açıklama kısmında katılım formu mevcut dostlar. Enter seviyeleri hem spot işlem hem vadeli işlem, aynı şekilde TP noktalarım, kar alma noktam, kasamın yüzde kaçını ayırdım veya nasıl işlemi takip ettiğim, bu şekilde kaç R'la takip edebileceğiniz vesaire, entry noktaları, kar alma noktaları, stop noktaları detaylı olarak mentor hocalarım ve benim paylaştığım bir trade grubu mevcut. Açıklama kısmındaki trade grup katılım formu üzerinden katılabilirsiniz. Harici olarak bir de mentor hocalarım ve benim bulunduğum yine soru analiz grubu var trade grubuna özel. Burada da istediğiniz analizleri veya kafanıza takılan herhangi bir soru olduğunda A'dan Z'ye sorabilirsiniz. Zaten en başta gruba katılanlara özel özenle hazırlamış olduğum bir eğitim serisi mevcut. Bu gruba katılanlara özel ömür boyu ücretsiz bir şekilde en başta atılmakta dostlar. Bilginiz olsun. Neyi nasıl yapmanız gerektiğini, ben neye göre işlem alıyorum, setupları nasıl kurabileceğinizi ve işlemleri nasıl takip edebileceğinizi, A'dan Z'ye kendiniz nasıl işlem alabileceğinizi dahil bir eğitim serisi mevcut dostlar. Bilginiz olsun dostlar. Dilerseniz normal grupta sabitlenenlerdeki bot üzerinden de katılabilirsiniz. Şimdi videomuza başlayalım dostlar. Bu yazıyı yazdıktan sonra altcoin'ler aralıksız olarak yükselişine zaten devam ediyor. Ondan önce de bu yazıları tekrar gösterdim. Durdurup veya tweet'e gidip bunları okuyabilir veya dediğim gibi short videoları veya normal videoyu izleyebilirsiniz dostlar. Bitcoin tarafında tertemiz bir analizim mevcuttu. Bu analizin öncesi de görmüş olduğunuz gibi 16 Ağustos'ta paylaştım. Detaylı olarak da yükselişe devam etti. Burger işlemimizde görmüş olduğunuz gibi TP noktasına geldi dostlar. TP2 üst bölgede %70 güzel bir kar, aldığımız riskin 5 katına ulaştı bile. Aynı şekilde diğer spot işlemler tarafında da DeFi'den de bir işlemimiz vardı. Yine görmüş olduğunuz gibi DeFi USDT spot işlemi, enter aralığım, stop noktam, kar alma noktalarımla birlikte detaylı olarak görebilirsiniz. TP noktalarımız aynı şekilde. Bu coinler al-sat coinleri olarak takip ediyorum. Bir de ana kasada oluşan coinlerimiz var biliyorsunuz ki bunlarla da %10, %15 alım yaptım. Dash olsun, AP olsun, Kadena olsun, bu tarz coinlerde de güzel karlar elde etmeye başladık dostlar. Spot tarafından da artık güzelce ekmek yemeye başlıyoruz. Son 1,5-2 aylık süreçten sonra diyelim. Çünkü ayı döneminde de zaten Twitter tarafına geldiğimizde görmüş olduğunuz bu kümülatif PNL, yani 24 kata oranla zaten kasayı fazlasıyla büyüttük. Boğadan sonraki evrede oluşan bir PNL bu dostlar, bilginiz olsun. Yine bu videoları da zaten YouTube'da şeffaf bir şekilde görebilirsiniz. DeFi tarafında %56 net bir karımız var. Şimdi asıl grafiğimize gelelim. Bu grafiği ben paylaştığımda dostlar şöyle tekrar bir gösterelim. Henüz Ağustos ayı gelmemişti. Hatta bu videodan sonra yanlış anlaşılmalar oldu. Dostlar, altcoin rallisi, altcoin boğa sezonu kapıda diye uyardığımda videoda içerisinde Ağustos sonu gibi az önce de izlettiğim kesit gibi bahsediyorum. Ancak yanlış anlayanlar, direkt o günden itibaren rally'nin başlayacağını sanan arkadaşlar için tekrar bir video çekmiştim dostlar. Altcoin rallisi başlıyor. Burada da zaten bu videoyu açıkladım. Dostlar, Ağustos sonu gibi baremimiz de burada, grafiğimiz de aynı. Zaten şu grafiği kullanmıştım kapak fotoğrafındaki. Bu grafikte aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi bir haftalık bazda da bu artık çekiç değil, hiç önemli değil, kama değil, herhangi bir önemi yok benim için dostlar. Geri dönüş onay mumumuzu aldık ve sadece şu aralıkta bile altcoin'ler %20 ila %70 arasında karlara ulaştı bile dostlar. Ve maliyetimizin Üstüne çıktı. Artık spot tarafında da fazla fazla kar elde etmeye başladığımız bir evre. Akümülasyon sonrasında artık altcoin'lerin önünün açılacağını ben düşünüyorum. Özellikle önümüzdeki süreçte Fed faiz indirimleriyle birlikte ki Powell'un biliyorsunuz köşeye sıkışmasının nedenlerinden biri de şu: fazlasıyla enflasyonu bastırmak istediği için sürekli faiz arttırdı ve uzun süre sabit tuttu. Bu yüzden artık resesyona girme sürecine geçtiğimiz için bunun da önüne geçilmesi için biliyorsunuz ki piyasaya para basılıp tekrar hareketlendirilmesi lazım. Bu süreçteki basılan paralar da artık mevduat hesaplarından çıkıp tıpkı bizim ülkemizdeki olduğu gibi faizler %50 iken bir sonraki ay %40'a, bir sonraki ay %30'a indiğinde piyasa ne olur? İster istemez tekrar ufak da olsa enflasyon bir artışı olur ve piyasa canlanır dostlar. Açık olmak gerekirse fiyat artışları, zamlar olur aynı şekilde. Anlatmak istediğim olay kısaca bu. Aynı şekilde bu sefer mevduatta olan yatırımcı arkadaşlar çeker, kripto para, altın, fon, hisse tarzı yatırımlara bu para da alır. Yani para aslında el değiştirir, gezer piyasada dostlar. Para hiçbir zaman kaybolmaz. Bu yüzden kripto parada bu volatilitelerden biliyorsunuz ki en yüksek olan yatırım araçlarından biri ve bu alanda kendisini değerlendireceğini düşünüyorum. Harici olarak Raven tarafında bu kartları da güncellememin sebebi şu: uzun süredir canlı yayın açmıyoruz. Ancak public olarak Twitter ve normal Telegram grubunda zaten bu kartları şeffaf olarak paylaşıyorum. 15 Ağustos'ta paylaştım. Range low civarından onay aldığınızda long yönlü olacağını detaylı olarak bahsettim. Benim entry'mi almadı, şu kadarla almadı dostlar. Şu fark yani. Hani arada bir 15-20 cent bir farkla almadı. %28 yükseldi bile, hala likiditeleri duruyor. Buradan da tekrar kartı güncelleyelim. Tutunduğu takdirde range high'lere yani 0.2 0.21 civarlarında konuşuyor oluruz. Bilginiz olsun Raven tarafında. Düzelterek söyleyeyim. C98 kartın birkaç gün önce paylaştım. 18 Ağustos'ta 5 gün önce paylaşmışım. Görmüş olduğunuz gibi kart henüz daha bandı kazanmış değil ve an itibariyle şu şekilde güncelleyelim. C98 bandı kazandı ve tutunma evresinde bu saatten sonra tutunca alacağı tüm onaylar, reverse'lar tekrar long yönlü olacaktır benim için dostlar. Kesinlikle band altı stop loss bu bantta nereye tekabül ediyor? Hatta şöyle lokal bir dibimizi belirleyelim. 11.67 bölgesi altı alacağınız LTF scalp long işlemlerde son stop loss olması lazım. Gelelim son kartımıza. Big Time tarafında görmüş olduğunuz gibi tertemiz bir kartımız vardı ki birçok arkadaşımız değerlendirdi. Hem longundan hem shortundan aynı şekilde dostlar birçok kez ekmek yedirdi. Bölgeden long gideyim, konfirme sonrası longlarım. Bu kadar temiz ve saf bir karttı. Big Time tarafına da tekrar bir bakalım. Ve görmüş olduğunuz gibi düşüşten sonra tertemiz bir düşüş geldi. %15 ve bu saatten sonra da %14 civarında bir yükseliş. Vereceği tüm onaylara hala ben long gideyim bu arada, bilginiz olsun bölgeden sonra ki güzel bir reverse verdi. Ancak dediğim gibi düşen bir trendi var. İç kırılım açısından da henüz kırılmış değil. Bu yüzden dikkatli olmakta fayda var. Yani kabataslak şöyle bir şey çiziyorum dostlar. Hemen hemen kendini belli ediyor zaten bu daralan alan. Kar almayı dikkatli bir şekilde unutmayalım. Bilginiz olsun. Onun harici Kadena, AP, bunlardan uzun uzun bahsetmeyeceğim. Kadena bir öncekinde zaten spot işlemini yine trade grubunda görebilirsiniz veya public olarak da henüz ilk yükseliş gelirken dostlar görmüş olduğunuz gibi Kadena spot işlemimizde 42,5 centle bu grafiği paylaşmıştım ve bu grafik sonrasında %375 yani 4-5 katlık ne tertemiz bir kazanç elde etmiştik dostlar. Ancak buralardan çok az bir miktar sattığımı, amacım benim bu coin'de hodl olduğunu tekrar altını çizerek söyledim. Ve son analizde eğer fırsat verirse 6 OB'lerden aynı entry aralıklarından ve zaten trade grubunda public'te de paylaştığım bir işlem dostlar, spot olarak bilginiz olsun. Buralardan alınabileceğini veya fırsat verirse toplanabileceğinden bahsettim. Ve güncel haliyle bile son o paylaşımdan sonra %65 bir defa, yine aynı bölge aralığından %33 bir defa yükseldi bile dostlar. Bu yüzden kısa vade al sat yaparsınız, hodl yaparsınız, tamamen size kalmış. Ancak güzel kar bunlar dostlar, bilginiz olsun. Dostlar elektrikler gitti. Videonun sonunu bu şekilde getirelim. Mevduat hesaplarının %50 yıllık bazda olduğu tutarda spot piyasadan sadece birkaç gün içinde bile, yani şöyle diyelim hangi süreçten bu yana, 5 Temmuz'dan bu yana, yani 1,5-2 aylık süreç içerisinde bile %100'ü geçik net bir kar demek, yaklaşık 2 yıllık mevduat getirisi demek dostlar. Bunlar ciddi rakamlar. Bu yüzden kripto paradaki volatiliteyi boş geçmemekte fayda var. Eğer bu piyasaya yeni yatırım yapıyorsanız da. Önümüzdeki süreçte hem Powell'ın artık ılımlı yaklaşımı hem köşeye sıkışmasıyla birlikte Fed faiz indirimlerinin artık biliyorsunuz ki piyasadaki beklenti, hemen şöyle tekrar Investing'den de göstereyim. Piyasadaki beklenti güncel Fed faiz oranı 5.50 indirim yönde, yani şu anki piyasa beklentisi %72 0.25 baz puan ila 0.50 baz puan beklerken %28 ise %0.50 ila %0.75 faiz indirimini fiyatlıyor piyasa, açık olmak gerekirse. Ta ki biliyorsunuz son Fed faiz açıklandıktan sonraki süreçte bu oranları konuşmuyor. Hatta %98 oranında sabit bırakılmasını konuşuyorduk. Ne oldu? Global bazda hisseler, kripto paralar, endeksler hepsi birden çakılınca geçtiğimiz haftalarda olası lokal dipte, ben videoyu çektikten sonra da biliyorsunuz o süreci, en dipten longlara girdik, spotları aldık. Paylaşmadığım daha birçok spot işlem var. Trade grubunda özel olduğu için paylaşamıyorum dostlar. Harici zaten geri kalan coinleri biliyorsunuz sık sık canlı yayınlarda da videolarda da güncelledim dostlar. Bu yüzden artık bu faiz indirimlerini fiyatlıyor olacağız ve gümbür gümbür gelen bir altcoin rallisini konuşuyor olacağız. Bu yüzden olası düzeltmelerde bu saatten sonra tüm altcoin'lerde benim öngörüm her düzeltme bir alım fırsatı niteliğindedir. Bilginiz olsun dostlar. Bu video bu kadar da umarım genel bazda bir biasınızı, kafanıza takılan soruları bir nebze olsun cevaplayabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.